Çocuklarla okuma yazma sürecini eğlenceli hale getirebiliriz. Hazırladığım görsel dikte çalışması ve kelime okuma yazma çalışmasını tamamladıktan sonra atmıyoruz. Bu çalışmaları eğlenceli bir oyuna dönüştürüyoruz. Önce bunları kesiyoruz, daha sonra kasemize koyuyoruz. Çocuk kaseden çektiğini ne yapıyor? Buraya dikte ile yazıyor. Hadi hep beraber oynayalım. Görselleri ve kelimeleri kesiyoruz. Daha sonra kasemize koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Hadi bakalım birlikte oynayalım diyoruz. Siz de çocuklarla beraber oynayın. Bir tane görsel çekelim. Ne var burada? Ne yazıyor? 10. O zaman buraya dikte ile 10 yazacaksın. 10. Mesela kelime çekelim. Oku bakalım. Atlet. Bunu kaldırıyoruz. Görmesini engelliyoruz. Dikte ile atlet, atlet şeklinde söyleyerek yazdırıyoruz. Okuma yazma sürecini bu şekilde eğlenceli hale getiriyoruz.